Seçim olmayacak. Seçim diye birileri hala daha yazıyorsa seçim olmayacak. Afganistan'dan gelen adamlar silahlandırılacak, askeri eğitim verilecek. Onlar cihatçı olarak Türkiye'nin belli yerlerine yerleştirilecek. Bakın bu kayıtları alın. Bakın alın bu kayıtları. Bir daha söylüyorum. O Türkiye'ye gelen 20-25 yaş arasındaki, 30 yaş arasındaki insanlar cihatçı olarak geliyor. Taliban'ın askerleri onlar. Onlara eğitilecek. Onlara aynı İslamiyet'te olduğu gibi kadın, para, cennet vaat ediliyor. Aynı Muhammed'in zamanında açmış olduğu savaşlar gibi. Sizin o kızlarınız, kadınlarınız ganimet olarak verilecek o insanlara. Bugün IŞİD biliyorsunuz Suriye'de kadın pazarları kurdu. Köle pazarları. Orada gencecik kadınlar satıldı. Bir gün bakın bu söylediklerimi unutmayın. Şuraya yazın. Senin de çoluğun çocuğun var. Beni izliyorsan eğer birazcık gram böyle var ya, o köle pazarlarında senin çocuğun da olacak. Onlar boşuna gelmiyor. Onlar neden yanlarında kadın yok? Neden yanlarında yaşlı yok? Neden yanlarında evlendikleri çoluğu çocuğu yok? Birazcık düşün. Salak olma. Neden askerler durdurmuyor? Türkiye'nin sınırlarından 250 bin Afgan gelmiş. Bunların içinde cemaatler var. Bunların içinde Suriyeliler var. Bunların içinde IŞİD'çiler var. Şimdi bunlara Afganlar da geliyor. Bekçiler var. Ordu yok zaten. Ordu nerede? Yok. Türk ordusu dağıtıldı. Planlıydı. Ne anlatayım sana başka? Gelsinler ve sikilsinler demiş. Neyle savaşacaksın onlarla? Sapanla mı? Ya da elindeki 14'lükle mi? Ya da pompalıyla mı? Adamların hepsine Kalaşnikov dağıtacaklar. Otomatik silah dağıtacaklar. Sen ne zannettin 2. Dünya Savaşı'nda orakla mı saldıracaksın adamlara?
Neyse. Kendinize iyi bakın çocuklar. Discord grubuna gelmeyi unutmayın. Bu arada Discord linkini Streamlabs attı. Kava buradaysa ya da moderatörler buradaysa Discord linkini atsınlar. Ben Discord'a geçeceğim şimdi. Bu ülkede tek kurtuluş ne biliyor musunuz? Bakın tek kurtuluş ne bu ülkede? Bütün halkın birleşip tek böyle bakın tek yürek olup siyasiler halktan korkmadığı için böyle oluyor. Siyasileri dokunulmazlığının kaldırılması gerekiyor referandumla. Cumhurbaşkanından başbakanına kadar. Ellerinden dokunulmazlığın kaldırılması ve bu kadar lüksün, şatafatın kaldırılması gerekiyor. Maaşlarının yarıya indirilmesi gerekiyor. Çalışma saatlerinin 2 saate kadar çıkarılması gerekiyor. Sırf parmak kaldırıp indirerek 15 bin lira maaş alıyor bu ipneler. Bakın ben CHP, MHP ayırt etmiyorum. Mesele CHP, MHP meselesi değil. Mesele memleket meselesi. Bir öğretmen geleceğimizi hazırlarken, günlerce o çocuklara ders verirken bir milletvekili sadece şu parmağını kaldırıp milletvekili olduktan sonra 2-3 sene milletvekili yapıp emekli olabiliyor. Öyle bir dünya yok. Onun için burada ben mesela bütün herkese Türk, Kürt, Laz, Çerkez hiç fark etmez. Herkesin elini taşın altına koymasını istiyorum. Dokunulmazlıklar kalkacak. Milletvekillerinin dokunulmazlığından bakanların, cumhurbaşkanının, başbakanın dokunulmazlığı kalkacak. Referanduma gelecek. Din ve diyanet işleri herkes istediğine, istersen sıç bokuna tap, bana ne amına koyayım. Herkes istediğine inanacak. Avrupa'daki gibi insanlar inandığı dinin, kim inanıp camiye gidiyorsa caminin elektriğini suyunu o verecek. İnanmayan adam niye affedersin Diyanet İşleri Başkanlığı'na para veriyormuş? Onun için başka da bir şey söyleyemiyorum yani. O kadar çok söyledim, o kadar çok anlattım ki. Discord grubuna gelin. Discord'da aynı bu şekilde muhabbet ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Atatürk'le kalın. Çocuğunuzun, eşinizin tecavüze uğramasını, köle pazarlarında satılmasını istemiyorsanız, neye inanıyorsanız inanın. Her zaman için birliğe inanın. Bilime inanın. Gelişmişliğe inanın. Milacığım, seni seviyorum. En kısa zamanda görüşürüz. Görüşeceğiz zaten. Geleceğim senin yanına. Desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Anlatacak o kadar çok şeyim var ki. Anlatacak o kadar çok şeyim var ki. Görüşmek üzere. Hadi ben Discord'dayım. Discord'a gelin, görüşürüz.